Merhaba, ben Deniz. Şu an Melekler Mekanı'ndasın. Nisan ayı burcunuzun üzerindeki etkileriyle işte burada. Tutulma mevsimi ve Merkür gerilemesi bu ayı biraz daha dramatik hale getiriyor. Bilgileri vermeye başlamadan önce önemli tarihleri not etmenizi istiyorum. Bu tarihler 1 Nisan Koç burcunda Merkür gerilemeye başladı. 5 Nisan'da Venüs Koç burcuna giriyor. 8 Nisan'da Koç burcunda yeni ay ve Güneş tutulması beraberinde yaşanıyor. 19 Nisan Güneş Boğa burcuna giriyor. 21 Nisan Boğa burcundaki Jüpiter Boğa burcundaki Uranüs ile kavuşuyor. 23 Nisan'da Akrep burcunda dolunay gerçekleşecek. 25 Nisan'da Koç burcundaki Merkür gerilemesi sona eriyor. Gerilemeleri lehimize nasıl çevirebiliriz adlı videomuza burada göz atmanızı size tavsiye ediyorum. 29 Nisan'da Venüs Boğa burcuna giriyor. 30 Nisan'da Mars Koç burcuna giriyor ve ayı bu şekilde tamamlıyoruz. Tutulma sizi biraz tedirgin ediyorsa kesinlikle yalnız değilsin. İşte bu zamanlarda hayatın önemli ve öngörülen şekilde değişme eğilimi vardır ve tüm dünyanız alt üst olur. Ve her tutulma kasırga değişimleriyle gelmese de yine de ağır gerçeklere ışık tutuyor. Bu enerji çok yoğun ve kontrol edilemez olduğundan işte bu tedirgin edici dönemde güvende kalmanıza yardımcı olacak tutulma ritüelleri önereceğim. Evren aslında hayatımıza ayarlamalar yapmak için devreye girdiğinden bu noktada geleceğinizi şekillendirme, kontrol etme ve tezahür ettirme konusunda endişelenmenize gerçekten gerek yok. Şu anda her şeyin her zaman olması gerektiği gibi olacağını bilerek ortaya çıkması için değişiklikleri işlemek için kendinize zaman tanıyın. İşte bu yol boyunca güvende olmanızı sağlayacak öneriler. Koç burcu oyunun kurallarını değiştiren bir tam güneş tutulmasıyla gerçekleşiyor. Tutulma sırasında dışarıda durup güneşi içinize çekmek isteseniz de buna karşı tavsiyede bulunacak birçok astrolog ya da manevi danışman olabilir. Fakat yaşama bolluğu ve kimliği hükmeden güneşin ışığı ayın gölgesi tarafından karanlığın içinde gücü radikal bir biçimde azalıyor. Bu nedenle dışarıya çıkmak yerine evde güneşten uzak durmanın iyi bir yolunu arayın. Çünkü ışık sizi güçlendirmek yerine sizi yoracak ve tüketecektir. Güneş tutulması sırasında enerji çok gergin olduğundan bu aynı zamanda planlarınızı iptal etmek, evde kalmak ve hiçbir şey yapmamak için de mükemmel bir zaman olacaktır. Bu süre zarfında kendinizi tembel veya verimsiz hissederseniz de aslında perde arkasında pek çok ruhsal değişiklikler gerçekleştiriliyor. Bu nedenle uygun sınırlar belirleyin ve ihtiyacınız olan tüm dinlenmeyi kendinize verin.
Günlük tutun, meditasyon yapın ve topraklanın. Evet, söylemiştim. Tutulmanın hayatınızdaki kaos düzenini arttırma eğilimi vardır. Zihniniz hızlı çalışıyorsa, endişeli hissediyorsanız ve bundan sonra ne olacağı konusunda endişeleriniz varsa bırakın bunu aksın, günlüğünüze yazın. Derin nefes almak ve meditasyon yapmak için zaman ayırın ve kanalımdaki güneş enerjisi frekansını dinleyebilirsiniz. Şu anda hissettikleriniz ve yaşadıklarınız hakkında günlük tutmak, durumunuzu netleştirmenize ve yeniden odaklanmanıza yardımcı olacak ve size daha fazla içgörü sağlayacaktır. Ve muhtemelen hafızanızı canlandıracak ve daha önce dikkate almadığınız önemli ayrıntıları ortaya çıkartacaksınızdır. Güneş tutulması sırasında meditasyon yaparak zaman geçirdikten sonra bu tutulmanın yakında getireceği önemli mesajları işlemek ve almak için daha iyi bir konumda olacaksınız ve kendinizi kaptırmak yerine ayaklarınızı yere basmanın yollarını bularak kendinize her şey boyunca güçlü ve dirençli kalma güvenini vereceksiniz. Enerjinizi ve evinizi temizleyin. Çünkü güneş tutulması sırasında havada yayılan tüm huzursuz enerjilerden kurtulmanın yolunu deneyebilirsiniz. Enerjiniz ve alanınızı temizlemek için biraz zaman ayırmak ve sandal ağacı tütsüleri yakarak bu geçici kafa karışıklığını, sinsi zihinsel algıları, durgun ruhsal enerjinin bir kısmını en azından temizlemiş olacaksınız. Ve hepimiz güneş tutulması sırasında negatif titreşimleri absorbe etme eğiliminde olduğumuz için enerjimizi temizlemek çok önemli hale gelir. Eğer bir rehber almak istiyorsanız bunun için tarot kartlarına sorabilirsiniz. Birkaç ipucu gelecektir. Destenizi önünüze alın ve 3 kart seçin. Bunları seçerken birinci kart, bu tutulma benim için ne anlama gelir diye sorun. İkinci kartı seçerken bu tutulma gelecekte neye yol açıyor diyerek sorun. Üçüncü soru ise bu tutulma altında neler değişiyor şeklinde sorulabilir. Bir serbest bırakma ritüeli gerçekleştirebilirsiniz. Bunun için yine kanalımda serbest bırakma ritüelleri mevcut. Tutulma mevsimi çoğu zaman bizi zaten bıraktığımız ama hayatımızda yer kaplayan şeyleri bırakmaya zorlar. Bu nedenle güneş tutulması sırasında gerçekleştirebileceğimiz ritüeller siyah mürekkep ve bir parça kağıt kullanarak bırakmayı istediğimiz ve hazır olduğumuz şeyin listesini yapmak. Her şeyi sistemimizden yeterince çıkardıktan sonra kağıdı kendinizden uzağa kaldırın ve onu yakın. Geri kalan işi zaten tutulma sizin için gerçekleştirecek.
Ve tabii ki unutmayın, bu tutulma sırasında ortaya çıkan tüm değişiklikler doğası gereği olumsuz tabii ki değildir. Bazen bir tutulma gerçek kaderimizin önünde çok uzun süredir duran bir şeyi hayatımızdan çıkarır. Bu değişiklikleri işlemek ve kabul etmek gelecekte hepimizi bekleyen bu yolculuğa değecek. Evet, kendinizi hazırlayın. Nisan ayının astrolojinin şakası yok. Aya tutulma mevsiminin ortasında Merkür gerilemesiyle başlıyoruz. Koç mevsimi astrolojik yeni yılın başlangıcıdır ve ay başlarken burç çarkının başlangıcına geri dönmüş oluyorsunuz. Koç mevsimi tamamen başlatmak, cesaretle liderlik etmek ve güveninizi arttırmakla ilgilidir. Yol boyunca başarısız olabileceğiniz anlamına gelse bile risk almak için ilham aldığınızı hissediyor musunuz? Boğa burcu sezonu ayın ortasına geldiğinde yavaşlamayı, duygularınıza uyum sağlamayı ve etrafınızdaki dünyanın tadını çıkartmaya daha istekli olacaksınız. Herhangi bir projeyi veya fikri hayata geçirecek kararlılık ve özveriyle donatılmış durumdasınız. Ay 1 Nisan'da Koç burcunda Merkür gerilemesinde başlamasıyla bir kozmik şakayla başlıyor ve gerçekten 1 Nisan şakasının enerjisine hizmet ediyor gibi. Koç burcundaki Merkür gerilemesi en son 2018 baharında bu şekilde yaşadık. O dönemde neyi gözden geçirdiğinizi veya yeniden ele aldığınızı günün benzer temalar şimdi yeniden ortaya çıkabilir. Bu gerileme dönemi sizi enerjilerinizi geri çekmeye ve kendi tutkularınızı ve ihtiyaçlarınızı yeniden önceliklendirmeye davet ediyor. Ve akabinde birkaç gün sonra 3 Nisan'da aşk gezegeni Venüs, romantizm gezegeni Neptün ile resmen öpüştüğünde nostaljiye, romantizme ve yaratıcılığa ilhama kapılmış olabilirsiniz. Bugün bir hayale kapılmış veya bir kişi veya bir durum hakkında fanteziler kurmuş gibi hissetmek çok kolaydır. Bu nedenle bir ayağınızın yerde olduğunu kontrol etmekte fayda var. 5 Nisan'da Koç burcundaki Güneş gökyüzünde aynı noktada kuzey düğümü ile buluştuğunda hayatınıza bir dizi kader olayları giriyor. Tanınma gelebilir ve karşılaşmalar kaderle hissedilebilir. Aşkın gezegeni Venüs aynı gün Koç burcuna geçiyor. Aşk diliminizi değiştiriyor ve sizden risk almanızı istiyor. Önümüzdeki birkaç hafta için ani aşklar hızla alevlenebilir ancak aynı zamanda bu alevlenme çok çabuk da tükenme potansiyelini içinde barındırıyor. Gelelim 6 Nisan'da Koç burcundaki Venüs Kova burcundaki Plüton ile karşılaştığında eski bir ilişki modelinizi açtınız. Geçmişte öğrendiğiniz ve edindiğiniz bilgeliği şimdiki zamanınıza uyguluyorsunuz. Siz veya hayatınızda önemli olan biri bugün savunmasız bir şekilde size açılabilir ve samimi bağınızı derinleştirebilir.
İyileşme yolculuğunuzdaki ilerleme 8 Nisan'da Güneş Koç burcundaki Şiron'la senkronize olduğunda aydınlanacak. Bu güçlü bağlantı geçmişinizden gelen acıları dindirebilir. Mümkünse bir adım geri çekilin ve bu anıların, düşüncelerinizin veya kalıplarınızın neden yeniden ortaya çıktığını düşünmeye çalışın. İyileşme yolculuğunuzun bir sonraki adımı hakkında size ne gösteriyor olabilirler? 8 Nisan'da Koç burcundaki yeni ay güneş tutulması gökyüzünü karartıyor. Bu tutulma sizi Koç burcunda en son güneş tutulmasını deneyimlediğiniz 20 Nisan 2023 tarihine geri götürüyor. Hedeflerinizin peşinden yeniden gitmeye hazırlanın. Cesurca ilerleyin ve kendinizi yeniden merkezlemeye hazırlanın. Bugün enerji verici hissedebilirsiniz ancak bazı engellerle, aksaklıklarla veya gecikmelerle karşılaşabilirsiniz. Dikkatle ilerleyin ve bir günde dağları yerinden oynatmayı beklemeyin. Birkaç gün sonra 10 Nisan'da en zorlu iki gezegen olan Mars ve Satürn gökyüzünde aynı noktada birleşiyor. Bu kombinasyon kişisel taahhütlerinizin, yükünüz ve sorumluluklarınızla ilgili yeni bir döngü başlarken tıkanıklık ve hayal kırıklığı duygularını beraberinde getirebilir. Yolunuzda ilerlemeden önce bir şeyleri feda etmeniz gerekebilir. Merkür gerileme öykünüzde bir dönüm noktası. 11 Nisan'da Güneş ve Merkür'ün Koç burcunda aynı noktada birleşerek bir cazime oluşturmasıyla gelir. Merkür hala geri harekette olsa da bugün iletişim akıyor ve güçleniyor. Ani bir netlik yaşayabilir veya aradığınız çözümü bulabilirsiniz. 15 Nisan'da Koç burcundaki Merkür ile Koç burcundaki Şiron'un karşılaştığı şifa ve yürekten sohbetler gerçekleşiyor. Şefkat havadadır, süper gücünüzdür. Yakın ilişkilerinizdeki karmik olaylar 17 Nisan'da Koç burcundaki Venüs'ün kuzey düğümüyle bağlantılı olmasıyla ortaya çıkıyor. Bugün hayatınıza giren veya çıkan insanlar sanki olması gerektiği gibi hissedebilirsiniz. Hayalini kurduğunuz işbirlikler ve sözleşme fırsatları da ortaya çıkabilir. Güneş 19 Nisan'da burç değiştirerek ruhani enerji Koç'tan istikrar arayan Boğa'ya kaydırıyor. Evet, nihayet Boğa burcu mevsimi geldi. Fiziksel bedeninizi beslemek ve güvenlik duygunuza odaklanmak giderek daha öncelikli hale geliyor. Ayrıca değerlerinizi ve değerli eşyalarınızı da düşünüyor olabilirsiniz. Aynı gün her ikisi de Koç burcunda olan Merkür ve Venüs bazı şanslı haberleri vermek için senkronize oluyor. Fikirler, düşünceler ve duygular bugün iyi karşılanıyor ve destekleniyor. Paylaşacak önemli bir mesajınız varsa bugün destekleyici bir enerji getirir. Günün ilerleyen saatlerinde Balık burcundaki Mars hem Boğa burcundaki Jüpiter hem de Boğa burcundaki Uranüs ile bağlantı kuracak. Sizi risk almaya, yenilik yapmaya teşvik edecek. 20 Nisan'da Boğa burcundaki Jüpiter ve Boğa burcundaki Uranüs Ocak 2011'den bu yana ilk kez gökyüzünde buluşuyor. Üstelik bu iki gezegen Mayıs 1941'den bu yana ilk kez Boğa burcunda buluşacak. Jüpiter bir gelişme gezegenidir ve Uranüs ile yenilik ve atılım gezegeni ile beraber dolayısıyla bu geçiş genellikle büyük ilerlemeler ve keşiflerle örtüşecek. Hızlı büyüme ve dönüşüm kapıda. Kişisel olarak bu aynı zamanda ani içgörüler sağlayan özgürleştirici bir yön gibi de hissedilebilir. Risk almak beklenmedik başarılara yol açabilir. 21 Nisan'da Boğa burcundaki Güneş ile Kova burcundaki Plüton karşılaştığında bilinçaltınıza takılıp kalıyorsunuz. Gizli veya adressiz olanı araştırmaya davetlisiniz. Bu bir kriz veya güçlenme anı işaret edebilir. Plüton bu kararı size bırakıyor. 23 Nisan'da Akrep burcundaki dolunay gökyüzünü aydınlatıyor ve dikkatinizi yaşam ve büyüme ile ölüm ve kayıp arasındaki ikililiğe çekiyor. Kaynaklarınız veya finansal dünyanızda bu dönemde bir değişim yaşayabilirsiniz. 25 Nisan'da Koç'taki Merkür gerilemesini sona erdiğinde bir miktar rahatlama gelecek, ancak gerileme sonrası gölge dönemi 13 Mayıs'a kadar ilerleyecek, yavaş yavaş tükenecek. 29 Nisan'da Balık burcundaki Mars ve Neptün gökyüzünde aynı noktada buluştuğunda hayalleriniz için harekete geçme cesaretini hissediyorsunuz. Şefkatli doğanız, yaratıcılığınız ve hassasiyetiniz bugün ön plana çıkabilir. Bu aynı zamanda yeni bir manevi pratiğe bağlanmak için destekleyici bir gün. Aşkın ve uyumun gezegeni Venüs aynı gün Boğa burcunu geçerek yakın ilişkilerinize kolaylık getirecek. Boğa Venüs'ün en sevdiği burçlardan biridir. Bu nedenle aşk hayatınız ve finansal dünyanız önünüzdeki birkaç hafta boyunca ilgi odağı olacağınız anlamına geliyor. Kalp meselelerinde istikrar arıyorsunuz ve bekarlar kalıcı potansiyele sahip biriyle tanışma fırsatına sahip. Çiftler ayrıca bağlantılarına öncelik vermeleri gerektiğini hissedebilirler. Ay, aksiyon, dürtü ve öfke gezegeni Mars'ın 30 Nisan'da Koç burcuna geçmesiyle sona eriyor. Mars'ın Koç burcunda olduğu son dönem 25 Mayıs 2022'den 4 Temmuz 2020'ye kadardı. Temalar için o dönemi düşünün. Bu yeniden ortaya çıkabilir. İşte bu zamanlarda günlük tutmanın ne kadar faydalı olduğunu geriye dönüp baktığımızda daha iyi anlıyorsunuz. Mars Koç burcundan geçerken biraz daha güç kazanır. Bu nedenle kendinizi yapılacaklar listesine ateşlerken bulabilirsiniz. Önümüzdeki birkaç hafta yeni projeler başlatmak ve kalbinizin arzularını takip etmek için güçlü bir zamandır. İşte Nisan ayı genel olarak öngörülen enerjiler bu şekilde olacak. Sevgiyle uygulayın.